Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle Minecraft Skywars'ın yeni bölümünde beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir texture pack tanıtacağım. O zaman hadi intromuz gelsin. Arkadaşlar bugün tanıtacağım texture pack, gördüğünüz gibi bu texture pack çok güzel bir texture pack. Durun şöyle zırhları görüyorsunuz zaten. Ya 16x çok güzel bir texture pack arkadaşlar. FPS arttırıyor. Yalnız benim videoda texture pack FPS'imi arttırmıyor çünkü bu videoyu Streamlabs'ten çekiyorum. Sanki yayın çekiyormuşum gibi gidiyor bana yayıncı muamelesi yapıyor. Yani FPS'imi sikiyor şu an. Kardeş beni rahat bırakır mısın? Bak beni rahat bırak. Sen başkasıyla git, git başkasıyla uğraş. Kardeş git başkasıyla uğraş. Bak sen birisi seninle uğraşıyor zaten. Sen niye benimle uğraşıyorsun? Beni niye uğraştırıyorsun oğlum ya? Benle niye uğraşıyorsun ya? Otur evinde ya. Hocam ben bir clean up getirebilir miyim? Oh. Oh beleşini olta diyecektim de adam da bizi aşağı atmaya oynuyor. Tamamdır, o da gitti. İki adam aldık, güzel. Bu elde çıkarsa mükemmel olur. Tamam, onlar kapışsın. Ben şunu bir giyeyim. Şimdi adamlar full set, o yüzden benim de bir set toplamam lazım. Ya set çıkmıyor. Arabam uçuyor, arabam. Aga be. Aga video. Ne olur. Aga video ne olur. <laughs> Bırak. Aga video ne olur. Bırak da sal da bitsin gitsin. Kanal. Slogan. Agabam uçuyor agabam. Neyse. Neyse ikinci olduk. Gene o da iyidir. Ez diyor bir de ya. Ulan aşağı atan sensin. Ez olan sensin işte. Kapat çeneni şimdi. Aşağı atıyor bir de ez diyor bize.
Ya ben aşağı attığım kişilere ez demiyorum arkadaşlar. Ya da böyle bir bunlar salak gibi oynuyor demiyorum. Çünkü biliyorum kendim salaklık yapıyorum böyle. Çünkü bunu derseniz arkadaşlar aşağı attığınız birine bunu derseniz kendiniz salak oluyorsunuz. Bu yüzden akıllı olun. Böyle kimseye ez falan demeyin aşağı attığınız hiçbir kimseye. Evet, ben ezim. Yani aşağı atarak bir millete ez demeyin. Bunu size önceden söyledim zaten. Siktir zaten. Neyse. Texture Pack arkadaşlar çok güzel ve bunun tanıtım videosu bu videoyu bitirdikten sonra, yani full böyle tanıtımı video bittikten sonra olacak arkadaşlar. O yüzden video sonuna kadar izleyin. Atlamadan izleyin çünkü bahsedeceğim birkaç da konu var. Yani bu videoyu birazcık uzun tutmaya çalışıyorum. Hadi bu arada önceki video çok güzel bir izlenme falan gelmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ya arkadaş bize taktı. Amına kodum. Neyse şu son elde atalım arkadaşlar. Çok kısa oldu biliyorum. Video çok kısa oldu bu. Ama kusura bakmayın artık. İkide bir ya aşağı atılıyoruz ya ölüyoruz. Yani bu benim ısınmamla alakalı değil. Ben şu anda sabah kaçtan beri oynuyorum? Herhalde bir sabah 6'dan beri şu anda ben oyundayım. Ama sürekli geliyorlar ya aşağı atıyorlar ya da böyle aşağı atınca ez diyorlar. Onun harici ne bileyim. Bak gördünüz mü? Bak. Burada chest varmış lan. Dördüncü chest varmış. Yani arkadaşlar bunu demeye çalışıyorum size. Kimseye ez demeyin. Bunu yapmayın. Ya biraz da video konusu bu oldu ama yani neyse. Yine de Texture Pack'i beğeniyorsanız Texture Pack indirebilirsiniz. O zaman tanıtım videosuna geçelim.
Hey, look, I'm feeling like a boy now, manifesting on my switching up personas. That ain't nothing new. I've been living, I've been moving like a boy now, manifesting everything I'm running towards. Motherfuckers quick with switching up personas. Every time they close the door and knock 'em on down. I've been living, I've been moving like a boy now. Universal in the studio like boycott. Motherfuckers quick with switching up personas. Every time they close the door and knock 'em on down. Tryna turn myself into a fucking owner. Stepping back, I had to switch up my approach now. Labels looking like they came up with the clone now. That's why they all be looking like some fucking bogus. Who am I to judge? All about the money. But if I had the dollars racked up to the Eiffel, I still be doing what I do and get the tunes popping on my grind and on my hustle, baby. Ain't no other I see. I feeling like a boy now, Manifesting on my switching up personas. That ain't nothing new. I've been living, I've been moving like a boy now. Manifesting everything I'm running towards. Motherfuckers quick with switching up personas. Every time they close the door, I knock 'em all down. I've been living, I've been moving like a boy now. Universal in the studio like boycott. Motherfuckers quick with switching up personas. Every time they close the door, I knock 'em all down. I don't even bust down on me right now. Attitude on I read the fucking past. When it's downtown, oh, I'ma run it up. Swear to do, shut to you. Suicidals go out. I like that money I put up. I need that 3X on mine. Fuck this, I don't even give a fuck. I don't see closed doors, I'ma open the next door and break through the fucking wall just to get what I want. Been down a couple times, so I'm numb to they fucking words. I got my aim locked in like sniper on the roof. Feeling like a boy now, manifesting on my switching up personas. That ain't nothing new. I've been living, I've been moving like a boy now. Manifesting everything I'm running towards. Motherfuckers quick with switching up personas. Every time they close the door, I knock 'em all down. I've been living, I've been moving like a boy now. Universal in the studio like boycott. Motherfuckers quick with switching up personas. Every time they close the door, I knock 'em all down.
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, 1,000 views.